Sağ olun. Sağ olun. İyiyim komutanım. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim, sağ olun.
Herhangi bir cerrahi planlamıyoruz. Genel durumu iyi.
İnşallah. Hadi.
Dikişler atıldı. Herhangi acil bir durumu yok. Cerrahi planlamıyoruz. Takip edeceğiz. Plastik ve ortopedi cerrahlarımız operasyonlarını tamamladı. Atele aldık. Acil bir durum yok. Takibini yapıyoruz.
Her zaman güçlüyüz, cesuruz, hazırız.
Aferin. Sizler oldukça bütün millet de rahat ediyor.
Olması gereken o komutanım.
Aferin. Aferin size.
Herhangi bir ameliyat planlanmadı. Acil bir durumu yok. Takip ediyoruz.
Evet, geçmiş olsun. Sağ olun. Sen nasılsın? İyi misin?
Herhangi bir cerrahi planlamadık. Acil bir durum yok. Takip ediyoruz. Şu an için ağrı kesici alıyor.
İnşallah. İnşallah. Burada herkes seferber olmuş sizler için. En kısa zamanda inşallah tam sağlığınıza kavuşacaksınız.
Sağ olun komutanım inşallah.
İnşallah.